Merhabalar. Hiç düşündünüz mü neden o malum şarkı çaldığında anında modunuz düşer? Ya da bir fırının önünden geçerken aldığınız o koku sizi alıp hop diye çocukluğunuza götürür. Bunlar öyle rastgele yaşanmıyor. İşte bugün bu sunum üzerinden o anlık tepkilerimizin arkasındaki gizli mimariyi, yani klasik koşullanmayı birlikte çözeceğiz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce şu bir türlü anlam veremediğimiz, otomatik pilota bağlanmış gibi gelen tepkilerimizin kökenine ineceğiz. Sonra her şeyi başlatan o meşhur tesadüfi keşfe, Pavlov'un laboratuvarına bir göz atacağız. Ardından beynimizin bu bağlantıları nasıl kurup nasıl kopardığına dair kuralları öğreneceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgilerin içinde yaşadığımız dünyayı, yani bizi nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Haydi o zaman konunun tam da kalbine dalalım. Hani şu günlük hayatta sık sık yaşadığımız ama üzerinde bir saniye bile durmadığımız o anlık, sanki bize ait değilmiş gibi gelen tepkiler var ya, işte oradan başlıyoruz. Mesela şu kelimeyi ele alalım. Sadece duymak bile birçoğumuzun midesine hafif bir kramp girmesine, kalbinin biraz hızlı atmasına yetiyor, değil mi? İşte bu, hepimizin az çok paylaştığı, sonradan öğrenilmiş bir tepki. Ya da diyelim ki yıllar önce yediğiniz bir şey sizi çok fena hasta etti. Bugün sadece o yemeğin fotoğrafını görmek bile midenizin bulanmasına neden olabiliyor. Ne kadar garip, değil mi? İşte bu tepkilerin hiçbiriyle doğmadık. Bunlar kesinlikle tesadüf değil. Bunların hepsi zihnimizin zamanla biz farkında bile olmadan kurduğu görünmez bağlantıların birer sonucu. İşte biz de bu sunumda bu görünmez ağların nasıl ilmek ilmek dokunduğunu ortaya çıkaracağız. Şimdi sizi hikayenin başladığı yere, her şeyi tamamen şans eseri ortaya çıkaran bir bilim insanının o meşhur laboratuvarına götürüyorum. Karşınızda Ivan Pavlov. Pavlov'u bu kadar ilginç yapan ne biliyor musunuz? Aslında kendisi bir psikolog falan değil, mide ve sindirim üzerine çalışan, hatta bu alanda Nobel ödülü almış bir fizyolog. Ve psikoloji tarihini değiştirecek o meşhur keşfini elli yaşından sonra tamamen tesadüfen yapıyor. Laboratuvarda bir şey dikkatini çekiyor. Köpekler sadece mamayı gördüklerinde değil, mamayı getiren asistanının koridordaki ayak seslerini duydukları anda bile salya akıtmaya başlıyorlar. İşte o an Pavlov bir dakika ya diyor. Burada benim sindirim araştırmamdan çok daha ilginç bir şey oluyor. Peki, o efsanevi deney tam olarak nasıl işledi? Bakın, olay aslında inanılmaz basit. Birinci adım, köpeğe yemek gösteriyorsunuz, köpek salya akıtıyor. Bu doğal, yani öğretilmemiş, koşulsuz bir tepki. İkinci adım, bir zil çalıyorsunuz, köpek için hiçbir anlamı yok, tamamen nötr bir ses. Ama asıl sihir üçüncü adımda başlıyor. Pavlov zili çalar çalmaz arkasından yemeği veriyor. Bunu defalarca ama defalarca tekrarlıyor. Ve sonunda ne mi oluyor? Köpeğin beyni zil sesiyle yemek arasında öyle güçlü bir bağ kuruyor ki artık yemek ortada olmasa bile sadece zil sesini duymak salya akıtması için yeterli hale geliyor.
İşte bu tablo aslında bütün konunun bir nevi röntgenini çekiyor. Her şeyi doğal olarak başlatan yemek bizim koşulsuz uyaranımız. Buna verilen salya tepkisi ise koşulsuz tepki. Başta hiçbir anlamı olmayan zil nötr uyaran. Ama yemekle eşleşe eşleşe artık tek başına bir anlam kazanan zil koşullu uyaran oluyor. Ve sadece zile verilen salya tepkisi de artık koşullu tepki haline geliyor. Bütün olay anlamsız bir şeyin anlamlı bir şeyin gücünü üzerine almasında bitiyor. Tamam, temel mekanizmayı anladık, harika. Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Çünkü Pavlov'un bu basit deneyi aslında beynimizin öğrenme ve unutma prensipleri hakkında bize bir sürü kural fısıldıyor. Bu slide aynı madalyonun iki yüzünü gösteriyor. Beynimiz bazen biraz tembellik edip benzer ses çıkaran her şeye aynı tepkiyi verir. Yani köpek sadece deneydeki zile değil, kapı ziline, telefon ziline de salya akıtmaya başlayabilir. Buna genelleme diyoruz. Ama bazen de tam tersi olur. Beynimiz çok hassas bir ayar çeker ve köpek sadece ve sadece o belirli tondaki, o belirli frekanstaki zile tepki vermeyi öğrenir. Diğer tüm zilleri görmezden gelir. İşte bu da ayırt etme yeteneğimiz. Peki, öğrenilen bu bağlantı sonsuza kadar devam eder mi? Tabii ki hayır. Düşünsenize, Pavlov zili çalmaya devam ediyor ama artık arkasından hiç yemek vermiyor. Bir kez, iki kez, on kez. Köpek bir süre sonra ne düşünür? Artık bu zilin bir anlamı kalmadı, der ve salya tepkisi yavaş yavaş azalır, sonunda da tamamen ortadan kalkar. İşte öğrenilmiş bu bağın zayıflayıp kopmasına sönme diyoruz. Şimdi gelelim işin en can alıcı ve aslında biraz da karanlık tarafına. Eğer bir canlı defalarca denemesine rağmen kötü bir durumdan kaçamayacağını, ne yaparsa yapsın sonucu değiştiremeyeceğini öğrenirse, bir süre sonra durumu kabullenir. Artık denemekten tamamen vazgeçer. İşin en acı kısmı ne biliyor musunuz? O canlıya daha sonra bir kaçış fırsatı sunsanız bile onu kullanmaz. Çünkü beyni artık çabalamak anlamsız diye koşullanmıştır. Bu ne yazık ki sadece laboratuvardaki hayvanlar için değil, biz insanlar için de geçerli bir durum. Evet, teoriyi öğrendik. Şimdi tüm bunları alıp gerçek dünyaya, yani kendi hayatlarımıza uygulayalım. Çünkü inanın bana, bu ilkeler biz farkında olmasak da her an, her yerde işlemeye devam ediyor. Şöyle düşünün. Başta sizin için herhangi bir kokudan farksız olan o parfüm, sevdiğiniz bir insanla defalarca eşleşince neye dönüşüyor? Artık o koku tek başına o kişiye dair tüm sıcak, güzel hisleri tetikleyen sihirli bir anahtar haline geliyor. İşte bu da perakende dünyasının en sevdiği psikoloji numaralarından biri. Yıllar boyunca o parlak sarı etiketleri fırsat, ucuzluk, kaçırma heyecanıyla o kadar çok eşleştirdik ki artık bir mağazada o sarı etiketi görmek bile içimizde bir satın alma dürtüsü uyandırmaya yetebiliyor.
Eğitim sistemi ise bu ilkelerin adeta bir oyun alanı gibi. Bir öğretmenden gelen içten bir övgü, başarıyla çözülen bir problem, öğrencinin okulu ve öğrenmeyi sevmesini sağlar. Ama tam tersi, ödevin bir ceza olarak kullanılması veya sürekli eleştiri, öğrenme eyleminin kendisini acı verici bir şeye dönüştürebilir. Unutmayalım ki akademik özgüven dediğimiz şey aslında başarıyla ve pozitif duygularla kurulan o güçlü, olumlu bağlantılardan başka bir şey değil. Ve geldik reklamlara. Şöyle bir durup düşünün. O çok sevdiğiniz, güvendiğiniz aktör ya da şarkıcı neden alakasız bir şekilde size bir araba, bir banka ya da bir meşrubat satmaya çalışıyor? Mekanizma Pavlov'un köpeğindekiyle birebir aynı. Reklamcılar sizin o ünlüye karşı zaten beslediğiniz o pozitif hisleri, o sevgiyi ve güveni, hani bizim koşulsuz uyaranımız, alıyorlar ve bunu kendi ürünleriyle, yani nötr uyaranla eşleştiriyorlar. Siz o reklamı tekrar tekrar gördükçe o ünlüye duyduğunuz güzel hisler yavaş yavaş ürüne de bulaşmaya başlıyor. Sunum materyalindeki bu ifade aslında her şeyi o kadar net özetliyor ki. Bu psikolojik araçlar o kadar güçlü ki, ne yazık ki insanları geliştirmekten ve eğitmekten çok, onlara bir şeyler satmak veya fikirleri kabul ettirmek için çok daha etkili bir şekilde kullanılıyorlar. Bu sunumun sonuna gelirken sizi bu can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Artık bu gizli mekanizmanın nasıl işlediğini biliyorsunuz. Peki bir düşünün. Gün içinde verdiğiniz kararların, hissettiğiniz o anlık duyguların, sevdiğiniz veya sevmediğiniz şeylerin ne kadarı gerçekten size ait, ne kadarı size siz farkında bile olmadan öğretildi? İşte bu üzerine düşünmeye değer bir soru.